Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Vestel Tarçın'da ıslatmadan çiğ köfte yapacağız. Başlayalım.
Biz üç su bardağı ince bulgurdan yapacağımız için üç yemek kaşığı dolu dolu isotumuzu öncelikle ıslatıyoruz suyla. Bunu yağla da ıslatabilirsiniz. Bunu son aşamada kullanacağız. üç su bardağı ince bulgurumuzu makineye alıyoruz.
Marketten alanlar köftelik bulgur kullanabilir.
Evet, biz iki kendi yaptığımız için üç su bardağı ince bulgurumuz var.
Şu şekilde ince.
iki tane limonun kabuklarını soydum, o var. iki yemek kaşığı biberle domates yarı yarıya karışık salça kullanıyorum. Sizinki ayrıysa ayrı ayrı da koyabilirsiniz ama iki yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası kullanıyoruz.
Salçanızın kıvamı cıvıksa, eğer yoğun değilse üç yemek kaşığı da koyabilirsiniz.
Bir tatlı kaşığı kimyon, kaşığı tatlı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber.
Karabiber,
Böyle görüyorsunuz nar ekşisi döküyoruz. Bu doğal, memleketimizden hakiki köy yapımı.
köy yapımı.
Makinemizin blender haznesine de bir büyük soğanı küçük küçük doğradım. üç diş de sarımsak koydum. Şimdi bunu çalıştıracağız. Bunu çalıştırmadan soğanın üzerine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Makinemizin blender haznesi çalışırken aşağıda da hamur yoğurma yerinde bulgurumuzu ve içine koyduğumuz malzemeleri karıştıracağız. İkisi bir çalışıyor mu deneyeceğiz.
Evet, yukarıda blender haznesi çalışıyor. Burada da köfteyi yapmaya başladı. Soğanımızın hacmi az geldiği için çok iyi çırpamadı. Üstüne bir tane de domates ekliyoruz. Çırpma gücünü arttırsın diye. Bir domatesten fazla oldu bu. İki domates ekledik.
Olsun zaten.
Tekrar çalıştıracağız. Aynı anda çalışıyor.
Çektiğimiz domatesle soğanı boşaltıyoruz.
Şimdi geri kalan domatesimizi yukarıda çekerken aşağıda yine köfte harcımızı karıştırmaya devam edeceğiz. Şu şekilde çektiğimiz, robottan geçirdiğimiz domates püresinden azar azar ara ara ilave edip çalıştırmaya devam edeceğiz.
Kenarlara yapıştığı için ara ara durdurup kenardakileri ortaya getiriyorum. Şu şekilde kenarıya yapışanları ara ara ortaya getiriyorum.
Isotu döküyoruz. Biraz da bununla çalıştıracağız.
Şu şekilde köftemiz kenarlara yapışmamaya başladığında kıvamı gelmiş demek. Şimdi yağını ekleyeceğiz ve yeşillik malzemelerini ekleyeceğiz. Bir çay bardağı zeytinyağını tavamızda ısıttık, köftemizin üstüne ekliyoruz.
Bir tane yeşil soğanla yarım demet maydanozumuzu da üzerine ekliyoruz.
Köftemiz oldu. Şimdi sıkma aşamasına geçiyoruz.
Arada elimizi ıslatarak köftemizi böyle sıkıyoruz. Elimiz kirli olursa güzel şekil almıyor. Bunu hani yapamazsanız da şey hemşirelerin eldiveniyle de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor onunla şekli. Köftemiz servise hazırdır. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bir daha sefere görüşürüz.
Şimdi e, makinemizin blender haznesi çalışırken aynı zamanda hamur yoğurmak...